Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir lokum tarifi vereceğim. Mandalinalı lokum yapacağım. Öncelikle iki tane taze sıkılmış iki bardak mandalina suyum var. Taze sıktım. iki yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı şeker, arzuya göre vanilya, bir yemek kaşığı şey tatlı kaşığı margarin var. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Öncelikle mandalina suyumu ekliyorum. Ardından şeker. Aslında mandalinalar çok tatlı. Ama yine de ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Ocağa alıp muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim bunu. Şöyle güzelce pişti arkadaşlar. Hemen yağımızı ekliyoruz ve ardından vanilyamızı ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Ben bunu ıslattım bu şekilde borcamımı. İsterseniz bardakla da yapabilirsiniz. Ama ben borcam kullanmayı tercih ettim. Soğuduktan sonra şekil vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle kesiyoruz. Bir gece buzlukta kaldı bu.
Böyle Hindistan cevizini buluyoruz. Evet arkadaşlar, hepsini bu şekilde yaptık. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.